Onun sikiyim. Oy.
Quaresma.
Baran direkt.
Trossard! Trossard! Direkt!
Buko, Buko, Buko. doksan artı bir.
İnsan sevdiği kişilerden beklemediği hareketleri görür ise kırılır.
Futbol dağılmayı asla affetmiyor. Gerçekten öyle.
Can he make it one nil?
Muhammed! Muhammed penaltıyı kurtarıyor. Kaldırdı. Ve arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Baylar, yeni hocamıza hoş geldin diyelim.
Yepyeni bir bölüme beraber karşınızdayım. Yepyeni bir seriyle beraber karşınızdayım. Eskiden bir seri yapmıştık. O seriyi tekrarlıyoruz. Bu sefer daha iyi, daha kaliteli bir seri olacağını düşünüyorum. Chat S A verebilirsiniz. Şimdi daha sonra yap diyelim. Abone ol sporu, abone olanların takımı burası. Burası YouTube'da, bu, bu YouTube'da bir ilk. Bu YouTube'da bir ilk. Yani kimse yapmaz. Biz yapıyoruz. Niye? Çünkü burası Turenar, Turenar kanalı. Burası başka bir kanal, anladın mı? Burası öyle bir kanal. Bak öyle bir kanal. Neyse. Şimdi işte Abone Ol Spor'un yeni hocası Fatih Hoca. Fatih Hoca. Durun. Bak bir dakika şu muhabbetleri bir dakika durun. Şurada bir e, olayı yapalım. Puan durumu falan filan derken hocam şu kadroyu size bir göstereyim. Bakın chatte kim varsa işte burada bu adamlar var. Burası öyle bir chat. Bu şekilde oynayacağız. Bu şekilde oynayacağız. Aa Muhammed'de Muhammed'de şey çıkmış lan. <laughs> Neyse işte yedeklerimiz falan. Şu anki kadromuz bu. Muhammed Kalede, Aksis, Ehlese, Murat, Efe, Kayra. Kayra'nın yerine hatta şu anda Emir. Naruto'nun yerine Amigo Enes, Ayaz, Buko, Mauro ve Joyan ilk on bir ile beraber sahada bugün. Abicim biz kanat oyunu oynayacağız. Biz kanat oyunu oynayacağız. Derinliği falan biraz açıyorum. İleri koşular, hızlı oyun kuru istiyorum. Ceza sahasına da yüklenelim. Talimatlar. Libero kaleci Emir. Ataklarda geride kal. Dengeli defans. Defansif oyun kurucu merkezi kapat dedik. Dengeli atak değil. Ataklarda dur, dengeli atak. Ceza sahası dışında kal. Merkezi kapat. Ayaz. Defansa dön. Ceza sahasına gir. Buko. Hedef oyuncu bu. Tamam. Mauro'yu da üçe kat et. Açıkta kal dememiz lazım. Dur arkaya koşu yapsın. Defansa dön. Abi herkes defansa dönecek bu sefer. Bu sefer herkes defansa dönecek. Açıkta kalıp arkaya koşu yapsın. Şimdi bir de şu var. Muhammed de yedeklerde. Hazırsanız kariyeri başlatıyorum. Lafı daha fazla uzatmadan. Lafı daha fazla uzatmadan. Bir dakika. Şu an kaptanımız Muhammed olacak. Kimmiş? Murat'mış. Murat. Murat dursun. Murat benim yakın arkadaşım. Murat orada duracak. Antrenman planlarını falan filan ayarlayacağız. Ama hemen bir maç yapmak istiyorum ben. Aslında buralarda oynamak istemiyorum. Bu davet geç deyip direkt sezona başlamayı düşünüyorum. Direkt sezona başlamayı düşünüyorum. Hiç oralarda zaman kaybetmeyeceğim. İlk maçımız Sivasspor'la yirmi iki Temmuz'da. Amigo Enes için otuz üç buçuk milyon lira teklif gelmiş. Satmıyoruz. Satmıyoruz. Durun. Direkt direkt maça. Benim elim ısıcak. Elimi ısıtayım ben. Abi maç oynayacağız. Maç oynayacağız. Direkt maç oynayacağız. Lamıcımı bırak. Lamıcımı bırak. İşte Abone Ol Spor Sivasspor'la ilk maçına çıkıyor. Sezonun ilk maçı. Uzun bir süre Süper Lig'den ayrı kalmıştı. Hatalardan ötürü. Ligdeki bazı yanlış kararlardan ötürü. Uzun zaman ayrı kalmıştı sezondan. Ama şimdi geri döndü.
In a new era at the club, can he bring fresh ideas?
Abone Ol Spor geri döndü. Nasıl kılıf, nasıl kılıf uydurdum ama anında. Kim bu?
Ray in sight. I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical analysis is Stuart Robson.
Aksis. Elyase. Döndü Emir. Aksis.
And you can really sense the anticipation in the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons obtations for today.
Murat. Ceza sahasını yükle. Ekstra santrofor. Murat. Döndü.
Thanks, Derek. These fans, they know their team should be right up there come the end of the season.
Hasan Ebe attı pasını. Elyas'e. Elyas'den top kaybı.
They'll...
Mauro. Ay Emir girdi aldı.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Ananı.
Opportunity to deliver the cross. Cuts it back.
Aferin Amigo Enes.
What a block!
Aferin Amigo Enes. Buko. Buko döndü.
Well, it's always interesting when a team elects to change things that a new manager has put in place.
Emir. Buko. Aksis. Çık dedi. Gitti. Kim o?
Make no mistake, Stuart, this club expects the title.
Elyas'e alır mı? Alamadı Elyas'e.
Well, it's a big change and he'll need to hit the ground running.
Ulan Elyas'e o topu alsaydı var ya, büyük işti.
The title has to be their aim with the squad they've got.
Büyük işti.
They need to get off to a good start here.
Güzel. Baskı sonuç getiriyor. Hasan girdi araya Hasan. Buko'dan önce savunma.
Manai.
Kim o?
Trying to open them up.
Ay.
Oh, could be a chance.
Muhammed.
Nicely.
Muhammed. Muhammed. Haydi takım. Haydi takım. Muhammed Aksiz uzaklaştırdı.
Well, that's really sound goalkeeping.
Ulan oğlum bak bir şey diyeyim mi? Ben bu kariyerde çok heyecanlandığım için böyle oluyor zaten.
Well, that's the sign of a well-organised defence.
Bak gördün mü? Hasan. Kontratak. Kontratak Hasan. Hasan. İyi gitti. İyi sürdü.
Well, making considerable progress with the ball.
İyi sürdü. Orta.
Well, the keeper wasn't fooled by it at all in actual fact.
Nikolic.
Many.
Hocam. Yine. Yine.
Under real pressure here. Well, it's open up.
Üç kişi bastık.
And quick thinking defensively.
Aldık topu Murat. Haydi Mauro. Haydi Mauro. Buko. Ah, Ayaz'ın hatası. Ayaz'ın hatası iyi değerlenmedi. Çık. Çık. Ayaz. Ayaz. Heyecan dolu bir maç.
It's to play it to.
Girdi aldı Emir Ayaz.
Determined defending.
Emir. Ah lan geri çekemedim. Şurada top kaybedip duruyorum ya.
Well, he's certainly not alone.
Şurada topu kaybedip duruyorum ya. Aldı mı?
It might be the moment to get them ahead.
Muhammed.
Had he spilled that one?
Muhammed. Haydi Hasan. Hızlı oynuyor bugün.
Awad.
Abone ol spor. Maro.
Now, let's see what they can do here.
Maro. Buko.
Could be dangerous.
Döndü Jiho.
Well, what an opportunity that was.
Jiho.
Chance to open the scoring.
Jiho.
It's a poor effort in the end.
Yaktın bizi Jiho sen. Nereye Jiho? Nereye Jiho?
Well, he knows that was a big...
Nereye Jiho?
Manai. And threading it through. And still pressing.
Muhammed penaltı.
The keeper, and a big moment because the referee has pointed to the spot.
Ya hocam. Şuttan sonra oldu hocam.
Penalty coming up.
Şuttan sonra düştü hocam.
Well, no card handed out, but quite a few upset players out there, Stuart.
Şut şuttan sonra
Well, he's Made a genuine attempt to play the ball, so penalty, yes.
Ya hocam. Ya hocam bunları bırakın ya. Ya ilk günden başladınız ya. İlk günden başladınız ya.
Can he make it one nil?
Muhammed!
When you need.
Muhammed penaltıyı kurtarıyor.
That is that for the first half here.
Muhammed! Muhammed!
About it, Stuart.
Ayaz bugün kötü oynuyor ya. Bravo kale. Bravo kale. Abi Ayaz Yusuf değişikliğine gidiyorum ben şimdi. Emir iyi bugün. Hasan değil. Jihoyen biraz yaklaştır. Onun dışında ne yapsak? Hadi Muhammed'i alalım ya Yusuf'un yerine. Şöyle yapalım. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gerçekten ahtapot oldu.
So the two teams have switched around.
Örümcek oldu yani Muhammed. Güzel. Güzel alan kapatıyoruz.
Well, nothing to split the two sides, but this move looks promising.
Güzel. Hasan Efe'den.
There to win it back.
Kim o? Aksis. Aksis oynadı. Eliase. Güzel. Çalım.
Well, there's been a lot of speculation as regards this transfer and whether it would go ahead.
Muhammed. Muhammed ilk defa sahada. Abone ol Spor'un yeni transferi.
It's finally been confirmed, Stuart.
Maro.
Oh, big chance here, Derek.
Amigo.
Oh, keeps.
Amigo Enes. Fatih Hoca şaşkın. Bu takım böyle değildi diyor. Bu takıma ne olmuş diyor. Ah be kötü top.
Well, as a defender, that will sit you down to the ground.
Muhammed. Ah. Hocam vurdurtmadılar lan.
Just the challenge that was required.
Güzel. Savunma çizgisi güzel.
Palui.
Gelsenize oğlum yardıma. Ne yapıyorsunuz lan? Bak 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 Muhammed.
Real chance. Oh!
That's a brilliant stop.
Lan dağıldı bir an defans. Bir an defans dağıldı. Takım yönetimi. Bir dakika. Şurada bir ikon ayarı yapabilirsem ufak. Ee, olay şey. Sağ analog stick ile hızlı oyuncu değiştirmek biliyor musun? Amaç. Onun derecesini biraz arttırırsam ee, otomatik değiştirme yardımı düşük. Klasik. E, hassasiyeti altı oyuncu ile ilgili topla ilgili. Klasik. Tamam. Dur bakayım. Bende mi sorun o zaman? Bende miymiş sorun? Tamam. Haydi.
And over comes the corner.
Ah ne yaptınız la? Nasıl gol yedik lan biz?
Well, it took a definite nick.
Nasıl gol yedik lan biz? Ne boktan bir goldü lan, anlamadım lan. Anlamadım ben orada ne olduğunu lan.
Emnes.
Gerçekten nazar. Bak bak Ronaldo rakip takıma seviniyor.
Heber.
Ah.
Well, the attack fizzled out.
Hata. Bir şey diyeceğim. Bu takıma bu takıma Naruto lazım gibi. Naruto yedeklerde yok mu? Üzdü. Üzdü. O zaman şöyle yapıyoruz. Baran'ı sokuyorum. Jihoyen, Muhammed. Tamam mı? Bir dakika durun. Bu yeteneklerime güvenmeniz lazım.
Can he play it in? Pulls it back. Decides to shoot.
Muhammed.
Oh, a small... The home team limbering up from substitutes.
Ayıp ediyor Ronaldo. Ronaldo ayıp ediyor.
Personnel switches. Well, what an opportunity.
Güzel.
Really good defending, you've got to say.
Kim o? Muhammed. Haydi Muhammed. Çıktın Muhammed.
Well, the counter chance looks very real.
Hocam.
That break looked so promising, but Moment clear forthcoming.
Hocam. Hocam. Çal artık şu faulü. Haydi bakalım. Kim o? Amigo Enes.
That's a off the post and back in play.
Baran. Direkt. Trossard. Baran direkt.
And slipped through Could be a chance.
O ne hocam ya? O ne hocam ya?
And the keeper really reacted brilliantly.
Muhammed!
Well,
Muhammed ne yapıyorsun?
And time. Can he deliver it with accuracy? Well, no real accuracy, and easy for the keeper.
Güzel. Çık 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 çık. Hızlı oyna, hızlı oyna, hızlı oyna.
Kaya. And the counter-attack is on. Options available.
Joa.
Well, still pushing forward. It's a matter of whether or not they can come up with an equaliser.
Mauro.
Vigorous defending.
Olmadı Baran.
Cole. Genuine chance. Well, he really tried to connect with it, but a long way off target.
Mauro. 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 Nasıl kaçar? Nasıl kaçar? Son anda yazıyor ya bir de. Aldı.
Effective challenge.
Aferin Enes. Mauro. Mauro.
Oh, that's a really good pass.
Buko. Buko.
Oh, he's done it. But hang on.
Offside.
Offside is the verdict here.
Buko offside.
It's not going to stand.
Buko offside.
well, you can tell he thought he was onside here, but the assistant, I think, got it absolutely right
Buko offside. <laughs> Hocam ne offside'ı ya? Böyle teknolojinin ben amına koyayım ya. Bu nasıl teknoloji ya? Bu nasıl teknoloji ya? Maçın yıldızlarından birisi ya Amigo Enes.
So into the final five and G.
Oynuyor ya. Dur.
Teammates available. Oh, it's in!
Abi atamayanı atarlar abi.
And that
Atamayanı atarlar abi. Onlara offside yok tabi.
Elyounoussi. Bürki.
Buko. Ah.
Getting in there to an attacking opportunity. Trying to open them up. And he's in. And a goal!
Dağıldık kanka.
Final stamp on it.
Bir anda dağıldık. Normal. Ya şu maç neler yaşadık ya.
Well, I have to say.
Şu maç neler yaşadık ya. Futbol dağılmayı asla affetmiyor. Gerçekten öyle. Direkt offside. Her şey vardı şu maçta. Sezon uzun bir maraton. Kalıcı bir durum değil. Buyurun. Soru varsa bir iki soru cevaplarım hızlı. Şanssızdık abi biz. Gerçekten şanssızdık bugün ya. Hayır oğlum, herkesin mevkisi var. Beni ileri at yok. Hayır, öyle bir şey yok. Maçın yıldız oyuncusu Amigo Enes'ti bu arada. Amigo Enes iyiydi. Onun dışında Muhammed üç gol yemesine rağmen dünyaları kurtaran bir kaleciydi. Gerçekten de öyle. Maç günü diyelim. İkinci maç. İkinci maç Adana Demirspor'la. Az önceki maç gerçekten bence çok iyi şeyler yaptık. Bu maç taktiksel değişikliğe gideceğiz. Taktiksel bir değişiklik yapacağız. Yusuf'la başlayacağım. Onun dışında Mauro. Aslında benim şöyle bir şey de yapasım yok değil ama bunu az sonra deneyeceğim. Durun. Mauro'yu kanattan alıp ortaya çekeceğim. İkinci yarı yapacağım bunu. Bence çok iyiydik ya. Bence kaybettik ama kazanılacak bir maç oynadığımızı düşünüyorum.
today. They were lethargic in possession and didn't press the ball well enough.
Kanatları kullan hoca demiş. Oyunun sesi çok mu? Beni bastırıyor mu oyunun sesi bu arada? Bak hadi Adana diyor. Ayıp ayıp. Buko.
Kick off here.
Oynadı Amigo Enes. Döndü Emir. Bir de biz bir önceki maç çok agresif
Line up for the home team.
Well, it's certainly a back four, but I they Just need to have a good understanding about when to support the front player and when to drop that little bit deeper.
futbol oynadık. Çok agresif. Murat. Döndü Efe. Hasan. Hasan Efe'den. Ah ulan.
It certainly looks like a four five one to me.
Ulan. Ulan.
Mendoza with the ball. Oh, good run this. Now, what can he do with it? Oh, keeper dealt.
Muhammed. Yo dursun oğlum. Her bizden olmayanı banlayacak mıyız lan?
Trying to deliver it accurately.
Muhammed çıktı aldı.
Relative.
Yine Muhammed oynadı L S'ye. L S. Şaşkın. L S ne yapacağını bilmiyordu.
Asiri.
Aksis. Güzel oynadı.
Leonus.
Ay adam yüzüne çarptı lan. Tüh.
Well, there to intercept.
Güzel. Sakiniz. Sakiniz. Murat. Hasan. Yusuf. Amigo Enes. Hasan. Hocam. Bu arada net faul.
Defensive play to be applauded.
Bu arada net faul. Ayağına bir müdahale var diye gördüm. Aksis. Kritik bir müdahale.
Cutting off the supply.
Mauro. Amigo Enes'ten Aksis'e.
Asiri.
Bana dön dedi Muhammed. Nereye lan Muhammed? Ne yaptın lan? Ha benim.
And a throw.
Hasan. Mauro. Oynadı Amigo Enes.
Must exercise caution standing on as they are.
Buko.
Oh, that's a fine save.
Cihan. Yine Cihan. Kaldırdı.
So the corner played into the box.
Buko.
He's going to be rightly proud of that moment.
Röveşata.
Sensational.
Röveşata nasıl yapılır? Röveşata nasıl atılır?
Well, just look at this. Magnificent agility, perfect timing and great connection. What a goal that is.
O ne? O ne? O nasıl bir röveşata? O nasıl? Hocam şunu aşağı çekeydin de goleydik, golü goleydik.
Well, just look at his reaction.
Oo.
That could prove to be a massive goal for his team.
Fatih Hoca şaşkın. Bu sene gerçekten başka bir takım var. Moral bozmak yok. Moral bozmak yok.
So the match is reached. Erdogan.
Aferin, aferin Joyen. Muhammed. Hasan. Emir kritik. Ah. Bir daha haydi. Haydi çocuklar Emir. Kaldırdı topu. Ciho. Gitti. Amigo. Amigo Enes.
Could be. The goalkeeper staring him in the face.
Amigo.
Well, that would have extended their lead.
Geldi.
What a golden opportunity that was.
Ay. Amigo Enes. Yıllarca amigoluk yapmıştı. Şimdi de yeşil sahalarda. Of ona.
And the accuracy department leaving a bit to be desired.
Aksis. O ne? Ciho. Ah. Konsantrasyon bozmayın. Konsantrasyon bozmayın.
Mohammadi.
Ay.
Girdi aldı Aksis.
Well, they stopped them in their tracks.
Girdi aldı Aksis Yusuf.
And counter-attacking possibilities.
Gitti. Maro. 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 Maro.
Real chance.
Aaaa!
Really got to pray.
Aaaa! Ananı avradını yanlış hata Hasan Efe'den.
Defending things stand.
Yusuf parası.
But what have you made of what you've seen?
Yes, they've defended really well all over the pitch. Their work rate and discipline has been excellent. But any drop in tempo and this lead could easily slip away.
Kim o ailesi? Emir.
Well, he took care of it defensively.
Yusuf. Buko. Oy hocam. Net taktı bu arada. Hasan'dan. Evet doğru, çok pas yapıyorum ben ya.
Well, just one minute of time added on for stoppages.
İlk yarıyı bitir hocam. İlk yarıyı bitir hocam. Bitir hocam. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu sene bambaşka bir takım var.
Well, he's been the standout for his side.
Bambaşka bir takım var bu sene. Evet ya, orada fazla paslaştım ya. Mauro, Buko, hala Mauro en iyisi takımın. Ama Mauro'nun ortada şaka mı?
So back up in half in prospect.
Durun az sonra oyuncu değişikliği. Şu an takım iyi. Şu an takım iyi.
Well, trailing, but this looks promising.
Güzel. Hayır.
Well, that cross was more than acceptable, but they couldn't fire it home.
Oy, ucuz yırttık. Ucuz yırttık. Ay. Murat.
Asiri.
Aksis.
Well, I know many of you have been following the story on social media and on television.
Aksis. Joa. Onun sikiyim.
I can tell you that Koke has completed his move to Arsenal.
Oy. Çalım.
Yes, it's an win over the fans. The move suits everybody, I think.
E, aferin Emir. Şimdi oynadı Murat.
Muratori.
Murat Oari. Ah. Anam. Hasan.
In a decent position now.
Yusuf. Mauro giremedi içeriye.
Asiri.
Aksis.
Johan.
Ah.
He'll be breathing a sigh of relief. Ball one.
Bir türlü dengeyi tutturamadım orada. Ama gol atmamız lazım. bir sıfır tehlikeli. bir sıfır çok tehlikeli bir skor.
Oğuzhan Cook.
Kaçmasın. Kaçmasın.
Bit of running room now on the wing. Can they create something? Could be. Saved by the keeper.
Muhammed. Amigo Enes Naruto değişikliği. Amigo Enes Naruto değişikliği. Emir Baran değişikliği. Mauro Muhammed Cuhoyen değişikliği. Haydi bakalım. Sormayın. Neden böyle bir şey yaptığımı sormayın.
Trying to deliver it accurately.
Cuha tekrar yolladı rakibine.
And trouble is brewing.
Aferin lan. Aferin lan. Alın lan. Ya Aksis.
Chance here. Oh, tremendous block.
Aksis.
Who's going to get on the end of it?
Hasan.
Not the most confident clearance.
Aferin.
Reading it well.
Aferin.
And it's a goal.
Ananı satayım ya. Astı ya herif kanka.
Level again.
Önüne geçtim de astı ya adam.
What a match this is turning out to be.
Çıktın kanka. <clears throat> Bir şey diyeyim mi?
Here's the replay, and you can see why the manager, you're going to get punished.
Neyse.
It's just not good enough.
Neyse. Baran. Yusuf.
Kai.
Yuho.
Bürki. Oh, could be. He must finish. Brilliantly blocked.
Ah.
Just can't get it past them.
Ah. Naruto.
Vital intervention.
Naruto. yetmiş beşinci dakika. Ulan ya kanka ya. Ulan ya. Aferin Baran. Değişiklikler kötü olmadı. Yok. Şans.
They're concentrating on finding a winner.
Güzel. Aksis tam yerinde.
And credit to the defending.
Haydi Muhammed.
Now breaking at pace. Potential danger.
Ah.
Well, not to be in terms of the counter-attack.
Arkadan itiyor hocam. İtip kakıyor. Hiç görmüyorsun hocam arkadan itmeyi kalkmayı. Güzel. Aldın onu. Faul hocam.
Big possibilities.
Güzel.
A poor ball, too easy for the keeper.
Haydi. Haydi. Hadi lan bir gol atarız lan. İyiyiz lan.
And so into the final five minutes.
Muhammed'den. Elyas'e. Elyas'e.
Really good wide play.
Elyas'e. Hayır hayır hayır. Çok açtı topu ayağından. Çok açtı.
But a good piece of defending to bring it to an end.
Çok açmasaydı topu ayağından var ya bir şeyler yapabilirdik de. Helal Naruto. Gittim Buko.
And the ball's gone. Feeding it.
Buko. Buko. Buko.
Save, one from his own highlights.
doksan artı bir.
Well, the referee deciding substitution in the offing.
doksan artı bir.
Over it comes. Well, not away properly. Navarro.
Ah be. Bitti. Of. İyi oynadık ya.
What do you think the visitor?
Well, I have to say, another disappointing dis.
İyi oynadık ya. Ne diyorsunuz?
I still think
Bence. Harbiden ya başka bir futbol oynadık ya. Mantıklı. Fut şut çekmemiz mantıklı. Değişiklik yapmak da bizi mahvetmiş olabilir ama zaten değişiklikten önceki e, şeyde geldi gol. Değişikliği yaptım. Ondan sonra orta açıldı. Top önüne düştü yani. Bence öyle bir durum var. Ne diyorsunuz? Bence öyle bir durum var. Ama kral bilmiyorum ki ben her an kapatabilirim. Görüşürüz. Kolay gelsin. İyiydi bence.
they're expect, but he didn't have his moment enough.
İyiydik ya. İşte Şiha. Olur. Böyle şeyler olur ama az önceki maçı çok iyi oynadık. Bu maçı da çok iyi oynadık. Berabere kaldık. Maç sonu röportajı. O zaman bu bölümü kaydını sonlandıralım kankalar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu serinin devam etmesi için beğeni atmayı unutmayın. Lütfen canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.